Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün eğitim videomuzun ikinci partında sözel kısmın uygulamalı bölümündeyiz. Bakalım yine bir şeyler katabilecek miyiz? Umarım beğenirsiniz. Ben sizin için bir site buldum. Bana bir arkadaşım önerdi. Halk Yatırım'ın skor kartları. Buradan bir uygulamalı deneyelim. Hisse nasıl incelenir? Alım satımda nelere bakılır? Burada yazan bu şeyler nedir? Ne ifade ediyor? Hepsini tek tek sizlere açıklamaya çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Yine ben heyecanımı koruyorum. Evet, şimdi başlayalım. Ben denemek için Adel Kalemciliği kullandım. Adel Kalemciliği seçtim. Fiyatı 23.28. Halka açıklık oranı %28. Halka açıklık oranı nedir? Hissenin halka açtığı oranı. Yani %51'e kadar diye açabilir mesela. %28'ini açmış. Mesela bu biraz yüksek yine. Yine biraz yüksektir yani. Buna biraz dikkat etmek gerek. Halka açıklık oranının düşük olması hisseyi iyi etkiler. Yıllık değişim, bu fiyatın yıllık değişimi. Mesela 45.77 kazandırmış bu hisse. Bu hisse böyle kazandırmış. MOM nedir? Bu momentumdur. Bunlar teknik veriler. Aşağıda tek tek ben size anlatacağım. Öz sermaye karlılığı. Bu nedir? Öz sermaye nedir? Şirketin ödenmiş sermayesi. Yani bunu arttırmaya çalışıyor. Öz sermaye şirketin parasıdır yani arkadaşlar. Kullanabileceği parasıdır. Ne olmuş? Eksi 6.2. Yani öz sermaye karlılığından kaybetmiş. Yani kendi sermayesinden yemiş. Karları azalmış. Net kar büyüme oranı zaten kâra göre büyüme oranı vermemişler. Net kar marjı. Bu net karın yüzde kaçını alabilmiş? Yani net karın ne kadarı değerlenebilmiş? Bunu gösterir. Eksi 2,5. Bu demek oluyor ki bu firma bu seneki karında başarılı olamamış. FD FAVÖK dediğimizde finansal amortisman ve vergilerin öncesindeki, yani bu vergiler, işte giderler, bunlardan önce gelen orandır. Genelde 14'e kadar oluyor diye biliyorum ben. Yani 5 ile 14 arasında oluyor fakat 18 olmuş. Yani bu fiyat değişkendir. Bu ne kadar düşük olursa o kadar iyidir bizim için diyorum ben. Şimdi aşağılardan mesela bakalım. Burada dahil olduğu sektörü var. Bulunduğu endeksler, ödenmiş sermayesi burada. Halka açıklık oranı zaten söylemiştik. Burada fiyat performansı var.
Karşılaştırma yapabilirsiniz. Burada grafikten direkt anlayabilirsiniz zaten. Bakın bu turuncu çizgi Borsa İstanbul, aşağıdaki mavi çizgide Adel'in kendi grafiği ne olmuş? Borsaya göre mesela ZU100'e biz İstanbul'a göre, Borsa İstanbul'a göre yani aşağıda kalmış. Yani endeksi takip etmiyor. Ne olmuş? 2012'nin bu son çeyreğine doğru birazcık yükselişlerini yakalamış. Bu sefer de endeksi yukarıdan takip etmiş. Yani hisse bana böyle baktığım zaman çok başarılı gelmiyor. Yani şu iyidir. Buraları iyidir arkadaşlar. Bakın burada yakınlığı gördükten sonra zaten hisse birazcık fiyat artımı yaşamış. Burada da yakınlıktan sonra hisse yukarıya çıkmış. Endekse göre incelemek iyi bir şeydir. Burada piyasa değeri vardır. Piyasa değeri nedir arkadaşlar? Piyasa değeri şirketin şeyini belirlerken, fiyatını belirlerken çok önemli bir faktördür. Piyasa değeriyle neyi karşılaştıracağız derseniz piyasa değeriyle öz sermayeyi karşılaştırmamız gerekiyor. Öz sermaye ne kadar çabuk piyasa değerine yaklaşırsa bu hisse o kadar çok değerlenmeye başlar. Yani buradaki bu piyasa değerinin artması bize bir şey ifade etmez. Öz sermayenin de onunla beraber artması gerekir ki bu sağlıklı bir yükseliş olsun, bu sağlıklı bir alım satım fırsatı versin diyoruz. Burada dolar karşılığı olarak yazmışlar. Defter değeri zaten defter değeri, yani bu piyasadaki defterin değeri, piyasadaki değerine göre defter değeri oluyor. Halka açık piyasa değerine vermiş. Bunlar zaten bilinebilecek şeyler. Ortalama işlem hacmini vermiş 22-25 milyon TL. Yani normal. Normal, çok fazla değil fakat. Şimdi buradaki bu teknik verilerden bahsedelim. Bunları herkes merak ediyordur. İncelemek yani istiyordur fakat hani kolayını bulamamıştır, öğrenememiştir. Şimdi size ben bildiğim her şeyini anlatmaya çalışacağım. Umarım yardımcı olur. Şimdi CCI göstergesi. CCI göstergesi eksi 100 ile 100 ile eksi %100 arasında değişken bir şeydir. Mesela 100'ün üzerine çıkabilir veya eksi 100'ün altına da inebilir. CCI göstergesi, bunu takip etmek gerekiyor tabii ki de. Aldıktan sonra buradan takip edersiniz. CCI göstergesi eksi 100 seviyesinin altına gelip buradan dönüş yaparak bu seviyenin üzerine çıkarsa bu düşüş trendinin yavaş yavaş gittiğini, yavaş yavaş yükselişin olacağını ifade eder. Anladık mı? Yani eksi 100 seviyesinin altına geliyor CCI. Ne oluyor? Satım. Sat diyor. Eksi 100'den yavaş yavaş yukarı çıktıkça al demeye başlıyor. Bu 100 seviyesini geçtikten sonra ne oluyor? Al oluyor. Ondan daha da fazla yukarıya çıktığı zaman da aşırı alım bölgesinde oluyor. Yani aşırı alım bölgesi nedir? Her an tersine bir hareket, sert bir hareket yapabilirim demektir arkadaşlar. <clears throat> Evet, şöyle de bir şey daha ekleyeyim buna. Fiyatlar bir önceki zirveyi geçerek yeni zirveler yaparken CCI bunu eşlik edemiyorsa, bir önceki zirvenin altında kalıyorsa bu gösterge yükselişi desteklemediğine işarettir. Bu fiyatlarda bir düzeltme beklentisi demektir. Bu bize bunu gösterir arkadaşlar. CCI umarım oturmuştur. Bunlar teknik bilgiler. Hepsini bilmenize gerek yok. Basit olanları momentum, RSI ve stokastik zaten. MACD'yi zaten biliyorsunuzdur. Momentum'a bahsedeceğim şimdi size. Momentum nedir? <clears throat> 100 ekseninin aşağısına ve yukarısını kesmesiyle alsat sinyalleri oluşturur. Yani 100'ün üzerindeyse aşağıdan yukarıya doğru 100'ü geçerse bu al olarak yorumlanır. Fakat 120 bölgesinde ise aşırı alım bölgesindedir. Bakın yavaş yavaş momentumda 116.4 aşırı alım bölgesine geliyor. Göründüğü gibi momentum ekseni yukarıdan aşağıya doğru 100 bölgesinin altına inerse bu sat sinyali olarak yorumlanır. Eğer bu fiyat 80 bölgesine gelirse aşırı satış demektir arkadaşlar. Buna göre hareketlerimize dikkat edebiliriz, pozisyonlarımızı alabiliriz. RSI'dan bahsedelim. RSI nedir? 0 ile 100 arasında yer alan değerlerde 70'in üzerinde aşırı alım bölgesi, 30'un altında ise aşırı satım bölgesi olarak görülür. RSI sadece budur. 30'un altı ve 70'in üstüdür arkadaşlar. Ortası nötrdür. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunlar uyumsuzluğu bazen fiyatları çok fazla etkileyebiliyor. Yabancı yatırımcıların baktığı genel teknik bilgiler bunlardır zaten. Bunları biz yine TradingView'de indikatörlerini kullanarak da göstereceğiz. Şu anda biraz uygulamalı olarak anlatıyorum. Evet, şimdi ne var? Stokastik var. Stokastiğe bakalım. RSI ile ilgili eklemediğimiz bir şey var mı? Söyleyeyim hemen size. 80 ile 100 aralığına doğru ilerlemişse RSI fiyatın çok yükseldiğini ve en kısa zamanda bir düzeltme olacağını söyler. Sıfırla diğer bir taraftansa fiyat 30 seviyesini aşmış ve 20 ve 0 aralığına doğru ilerlemişse burada sinyal fiyatta trendin değişeceği yönündedir. Yani RSI ne oldu? 30 seviyesine geldi. Yani 30 seviyesi neydi? Aşırı satım bölgesi. 30 seviyesinin altı aşırı satım bölgesiydi. Ne oldu? Buradan 20 ve 0'a doğru geldi. Yani bu aşırı satım bölgesini ufaktan kırmaya çalışıyor. Bu ne demektir? Trendin değişeceğidir. Yani aşağı veya yukarıya trendin değişeceğidir. Şirketin buradaki bu piyasa değerlerine göre yukarıdaki bu FAVÖK'leri, ondan sonra öz sermaye karlılığı, halka açıklık oranına göre bu şirkete yatırım yapılır böylece diyorum ben. Şimdi stokastik RSI'yi ben size anlatayım. Arkadaşlar stokastik RSI nedir? 20 seviyesinin altına inerse Yani stokastik 20 seviyesinin altına geldiği zaman, yani burada sayıları var. Ben direkt uygulamasını kullanıyorum. İki çizgi var. İki çizgi, birini kırmızı olan aşağıda kaldığı zaman sat, kırmızı olan aşağıda kaldığı zaman al, yukarıda olduğu zaman sattır. Ben bunları uygulamasını göstereceğim. 20 seviyesinin altına inip tekrar 20 seviyesinin üzerine çıkarsa stokastikte bu al demektir. Eğer 80 seviyesinin üzerine çıkıp 80 seviyesinin altında kalırsa tekrardan bu aşırı sat demektir. Eğer bu çizgiler sıkıştı, bu dediğim çizgiler birbirlerinin arasında alış ve satış, K çizgisi ve D çizgisi bunlar. K D'nin altında kaldığı zaman da alış, D K'nın üzerine çıktığı zaman işte satış oluyor. Şimdi bunu zaten inceleyeceğiz. Burada temel analiz verileri FK, FK <clears throat> önemli bir şey. Finansal karlılık, bunu da burada vermemişler. Piyasa değerini, bakın bu bir sayısından ne kadar yüksekteyse bu hisse senedinin fiyatı defter fiyatına ve öz sermayesine göre o kadar fazladır. 3,5 <clears throat> affedersiniz, 3,5 çok büyük bir değer değil. Bir seviyesinin ne kadar üstündeyse bu çok büyük bir bela olmaya başlar. Yani şöyle 30 olan yok mu, 20 olan yok mu? Var tabii ki de. Ama tabii ki de buna birazcık dikkat etmek gerekiyor. Onlar da demek ki gruplar vardır. Onlar da birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor demektir bu. Bu PD ve DD bizim için çok önemli. Bir puanın altında olduğu zaman direkt almamız gerekiyor. Kalmamıştır, yoktur tabii de. Birin üstünde ne kadar fazlaysa bu bizim için bir o kadar risktir. FD ve FAVÖK bunu bahsetmiştik. Bu ne kadar düşükse o kadar iyidir. Net kar büyüme oranı. Net kar büyüme oranı karına göre büyüme oranıdır. Net kar marjı dediğimiz gibi net karın elde edilen kısmıdır. FAVÖK marjı, FAVÖK'ün yani finansal amortisman ve işte finansal amortisman vergi öncesindeki karlılık bu yıllıkta 10.8. Yani bakın burada zaten düşük kalmış. Temettü verimi, temettüyü biliyorsunuz zaten. Hisseler belli dönemlerde temettü verirler. Temettü nedir? Hisse başına aldığımız fiyattır. Hissenin karından fiyatın, kendinize olan düşen payınızı almaktır arkadaşlar. Biz burada gerçekten borsa dediğimiz şeyde gerçekten ortak oluyoruz. Bunu böylece anlamış olun. Temettü diye bir şey vardır. Toplam borç, bunlar önemli.
Varlıklar ve borçlar. Ya bunların birisi bankalara olan borcu, birisi kendi borçları. Bunların oranı düşük oldukça bizim için çok iyidir. Fiyat özeti var burada. Son fiyat bizim en son kapanıştaki fiyatımız. Bir yıllık fiyat bandı 8 ile 26 arasında bu bir yıl içerisinde çıktığı yerdir. BIST 100 ağırlığı ve BIST 30 ağırlığı. Bu BIST 100 ve BIST 30 hissesi olmadığı için bunlar yok. Günlük değişim 9.92 mesela en son kapanıştaki değişim bu. Haftalık değişim %6.5, aylık değişim 23.44, yıllık değişim 45.77. Yani ya buradaki bu fiyat yükseldikçe bazen yükseliş oranı daha da yükselme şansı oluyor. Bazense tam tersi olabiliyor. Yani bundan önce dediğim gibi bakmamız gereken şeyler temel analiz verilerimiz buradaki bu teknik veriler zaten sağında açıklamalarını yazmış. Sadece biz bilgilendirme olsun diye tanımlarını verdik. Evet, burada net satışlar var. Yani çeyreği hangi çeyrek? Mesela Eylül, Haziran, yani birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek. Bunlar böyle. Bakın FAVÖK yavaş yavaş düşmüş. Ne olmuş zaten? Bakın net satışlar artmış. Bunun karşılığında ne olmuş? Buradaki bu FAVÖK artmış. Düşmüş. Ne demek? Bu güzel demek. Bakın net satışlar burada zaten artmış. Süper olmuş demek bu. Yıllıklandırılmış olarak da yine düşmüş. Bu iyi bir şey. Net finansal gelirler bakın bu zararda. Giderlere göre net finansal gelirler giderlere göre zararda. Öncekine göre daha iyi. Zaten fiyatın değişiminden de bunu anlayabiliyorsunuz. Tahminen en yüksek fiyatın olduğu taraf bu kısım, yani %6.8 en düşük olduğu yer. Ama mesela net finansal gelirlerin giderlerle olduğu zaman da en çok buralar buradaymış. Yine bu bir sorun. Bunlara dikkat edelim. Bakın burada kırmızı olarak zaten size aşırı bir sorun olduğunu belli etmiş. Net karı baktığımız gibi düşmüş bu çeyrekte. Yıllıklandırılmış olaraktan düşmüş. Yani bunları incelerseniz arkadaşlar sizin için çok iyi olur. Toplam aktifler, bunu öğrenelim. Toplam aktifler ve öz kaynaklar. Öz kaynak neydi? Şirketin elindeki para. Şirket bu parayı kullanabilir demekti. Zaten bedelli ve bedelsiz arttırmalarda amaç bu öz kaynakların değerini arttırmak ki hissenin güçlendiğini, borçlarını ödediğini, alım satım yaptığını, kendini yükseltmek için çaba harcadığını gösteren bir finansal bir destekleyicidir öz kaynaklar. Toplam aktifler dediğimiz şey de bu toprakları, mesela elindeki topraklar ve kullanım alanlarıdır. Toplam aktifler, yani para edecek Elindeki maldır. Bu böyle açıklanır arkadaşlar. Karlılık var burada. Brüt kar marjı. Brüt kar marjı nedir arkadaşlar? Firmanın ürettiği ürünlerden pazarlama, genel yönetim, finansman gibi giderler düşülmeden firmanın kar edip etmediğini gösterdiği için önemli bir rakamdır arkadaşlar bu. Mesela işletmenin karı kaçmış? 30.55. Yani bu toplam gelirimizin %30.55'inin bize kar olarak kaldığını söylemekte. Olay budur arkadaşlar bunda. Bu faaliyet gideri diyor burada. Mesela ben size faaliyet gelirini açıklayayım. Faaliyet geliri sermaye sahiplerine yapılan ödemelerden ve yatırım gelirleriyle gelir vergisi ödemelerinden önce bir şirketin temel faaliyetlerinden elde ettiği olağan karı temsil eder. Yani bir şirketin iş modeli ve stratejilerinin uygulanmasını sağlar. Yani dediğim gibi elindeki mallar faaliyet gelirlerinde önemlidir. Faaliyet giderleri marjı dediğimiz gibi faaliyet giderlerinin ne kadarının işine yaradığını, buradaki yine aynı şeyler FAVÖK marjı. Yani bunlar bakın düştükçe yeşiller zaten artmış. Bakın burada tam bir hep yeşil bir renk var. Burada başka anlatacağımız ne var diye bakıyorum. Aktif karlılık, bu oran önemlidir. Aktif karlılık yüksek oldukça hisse için bir o kadar iyidir. Net borcun FAVÖK'e oranı bakın bu düşük oldukça bir o kadar iyidir. Net finansman gelirleri bölü FAVÖK, bakın buna ben çok önem veriyorum. <clears throat> Bu çok önemli bir şeydir. Burada firmanın borcunu, kredisini, her şeyini tahmin edebilirsiniz. Buradan kendinize destek çıkarabilirsiniz. Evet, Halk Yatırım'ın sistemi böyleydi. Ben çok beğendim. Bu skor kart denen bir sistem Halk Yatırım'ın. Evet, bakın burada çarpanlar var. Mesela bu çok önemli arkadaşlar. Hisse başı temettü. Bakın yabancı yatırımcılarda bu var. <clears throat> Bir hisseyi alırlarken buradaki verdiği temettü oranına çok dikkat ediyorlar arkadaşlar. Yani bu 1'e yakın ve 1'i geçtikten sonra bizim için değerli olmakta. Buna bakarsanız çok işinize yarayabilir diyorum ben arkadaşlar. Ve sayfa gitti. Orada bir bakacağımız bir şey daha var. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz inşallah. Umarım yararlı olmuştur videomuz. Ben çok keyif aldım. Güzel bir video oldu. Şöyle bakalım hemen oradaki o anlatacağımız şeye. Bakın borç ödeme süresi, alacak tahsil süresi, stok tutma süresi. Bakın bunlar çok önemliler. Şimdi sen buna yatırım yapacaksan Adele yatırım yapacağım. Borç ödeme süresine bir bakarım. 8.73 benim için fazla. Ben buna yatırım yaparken ufak meblağlarda yatırım yaparım. Alacak tahsil süresi bakın arttıkça başına bela almakta, yani kendini destekler, başına bir beladır. Alacak tahsil süresinin az olması, borç ödeme süresinin az olması, stok tutma süresinin de az olması gerekmektedir. Tabi bu stok tutma süresi force majeure dediğimiz olağan mücbir sebepler sebebiyle artması bir sorun teşkil etmez. Yani mesela bu stok tutma şuradaki mesela bu pandemi olsa şu dönem normaldi. Yani şurada 195, şu an bu yine fazla, yavaş yavaş azaltmaya çalışmışlar. Yani Halk Yatırım bu skor kartlarını incelerseniz sizin için iyi olur diyorum ben. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Uygulamalı bir şekilde size sözel kısmı anlatmaya çalıştım. Şöyle bir de bir Avot'a bir bakalım. Mesela Adel'e baktık. Şimdi bir Avot'a bir bakalım. Bir karşılaştırma yapar gibi bir şey denemeye çalışalım. <clears throat> 18 dakika olmuş. Ve 2 dakikasını da bunu ayıralım hemen. <clears throat> Evet, bakın Avot'u görüyorsunuz. Halka açıklık oranı %84. Ne kadar fazla. Zaten fiyatı da Adel'e göre 3'te 1'iydi arkadaşlar. Momentumu 92'de, RSI'yi 44'te. Yani bir iş yok. Öz sermaye karlılığı eksi 10'la. Net kar marjı 3.4. Yani bu hissenin gördüğünüz gibi fiyatının yükselmesi bir süre hikayedir bizim için. Bakın FAVÖ'ye ne kadar fazla, bu hissenin yani hedeflerine varması bir o kadar geç demektir. Böyle kendinizce hisseleri kıyaslayarak kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Bakın burada endekse göre hareket inanılmaz ters. Bu hissenin spekülasyonu var demek bu. Buna çok dikkat ediyoruz. Aşırı satım bölgesine gelmiş. Bakın gördüğünüz gibi yüzü geçmiş, eksi yüzün altında. Yani bu şimdi yavaş yavaş yukarıya çıkarsa alım bölgesine geçecektir. Bu bizim için iyi olabilir. Bunları takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu şeyine rağmen kötü oranına rağmen hala %12, bak bu 12 yüzde diyorum. 1 puanın 11 puan üzerinde. Gördünüz mü? Adel 24 liraydı. Onun 3,5'tu. Avot'a baktığımız zaman yüzde diyorum 12'de 1 puanın 11 puan üstünde. Yani bu hisse çok primli demektir. Bu hissenin benim gözümde değeri yoktur. Zaten net kar marjı da düşük. Yani gördüğünüz gibi bakın aylık değişimde ve haftalık değişimde de bu PD oranı ve FAVÖK'ler kesinlikle etkilemiştir. Düşüşleri görmek mümkün. Şuradan da hemen garantisini alalım. Bakın şuradaki şu çarpanla. Yani bakın görüyorsunuz alacak tahsil süresi ne kadar eksi oldukça, stok tutma süresi ne kadar yüksek oldukça bu bize bela olmuş. Bakın borç ödeme süresi güzelmiş. Güzel olduğu için zaten primini almış. Ona göre hamlelerinizi yaparsınız. Halk Yatırım'ın bu skor kartı uygulamasını kullanmanız sizin için yararlı olur diye düşünüyorum. Umarım anlattığım şeyler hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Eğitimlerin devamı gelecek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.